Herkese merhaba. Bugün Mersin Mezitli Tece'deyiz. Denize beş yüz elli metre mesafedeyiz. Bu daire normalde benim kontrolümde olan bir daire değil. Emlakçı bir arkadaşım rica etti. Abi acil satılık dedi. Yardımcı ol, bir an önce satalım dedi. Onun için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Gerçekten fiyatı da acil satılık fiyatı. Fiyat sadece dört milyon T L. Denizi de görüyor. Havuz da var, aquapark da var, jeneratör de var. Site iki bloklu, görevlisi de var. Ve görebileceğiniz Tece'deki en geniş üç artı bir daire. Benim gördüğüm en geniş üç artı bir daire, fiyat dört milyon T L. Evet, mutfak kısmından başladık. L şeklinde. Burada zaten doğalgaz var. Onun da bilgisini vereyim size. Şöyle önce bir salonu tanıtalım. Mutfak kısmı tamamen cep mutfak diyoruz. Kenarda kalmış durumda. Salon da böyle ayrı kullanabileceğiniz bir salon. Gerçekten ev geniş. Bu evde yapmanız gereken tek şey, içinden kiracı, ev sahibi kim çıkmış bilmiyorum ama komple buraya abi duvar kağıdı yaptırın. İnanın çok şık bir ev olacaktır. beş yıllık bir bina ama bina temiz kullanılmış. Sadece duvar kağıdı yaptıracaksınız. Onun dışında eve bir lira harcamanıza gerek yok. Kocaman sürgülü böyle bir pencere koymuşlar. Salon oldukça geniş. Evin en çok hoşuma giden kısmı, gel abi gel. Hemen mutfağın önünde kocaman bir balkon var arkadaşlar. Bu balkon zaten neti tahmin ediyorum on beş metrekare rahat vardır. Kare şeklinde, isterseniz burayı cam balkonla kapatıp oda gibi kullanabilirsiniz. İsterseniz buradan da şuradan da bir kapı açabilirsiniz salona. Yani ev var ya, hamur gibi yoğur yoğur kullan. Kombisi takılı arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten bu bölgede doğalgaz var. Her zaman söylüyorum. Gel şuradan siteyi de göster. Abi havuz var, aquapark var, çocuk oyun alanı var. Gerçekten güzel bir site. Denizi de görüyor diğer odalar. Sadece salon görmüyor, diğer odalar görüyor arkadaşlar. Şu genişliği şuradan da göster. Video yedi dakikaya kadar uzayabilir. Lütfen sonuna kadar izleyin. Gel abi. Gel, gel. Bak evin büyüklüğünü şuradan tespit edin. Kocaman bir petek koymuşlar. Ne kadar büyük ki ev, o kadar büyük petek koymuşlar. Evin en çok hoşuma giden kısmı. Gel. Bu evi sattıracak şey işte bu. Gel, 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 gel. Buraya kadar gel. Şu gördüğünüz alan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Her katta iki daire var. Her daire üç cepheli. Asansör, çift asansör. Kocaman böyle asansörden iniyorsunuz. Bir alan var. Geldim. Şu tarafa geç, şu tarafa geç abi. Şimdi asansörden indim. Burayı kapatabilirsiniz arkadaşlar. İskan alınmış beş yıllık bir bina. Burayı kapatabilirsiniz. Şimdi gel şu kocaman yeri göster. Çünkü sizi bağlayan bir durum yok. Komşuyu bağlayan bir durum yok. Kocaman bir alan. Elektrik, su, doğalgaz içinde şöyle bir oda var. Ekstra burada da burayı bir kiler olarak da kullanabilirsiniz. Buraya oturma grubu bile konulabilir. Ne bileyim, şu alan gerçekten çok iyi değerlendirilebilir. İçeri gel. Geldim. Hoş geldin yeğenim. Böyle bir vestiyerimiz var arkadaşlar. Koridor böyle. Geldim ilk odaya. Orası salon mutfaktı. İlk odadayım arkadaşlar. İlk oda iki tarafı da cam. Ev çok aydınlık. Isı cam on bir milim kalınlığında. İlk çocuk odası. Denizi görüyorum. Göster.
Gördüler mi abi denizi? Sahile nereden girecekler göster. Dümdüz buradan ineceksiniz. Dümdüz gideceksiniz arkadaşlar. Sahildesiniz. Etrafımızda tüm sosyal imkanlar, sağlık kabini, market, manav, kasap, otobüs durağı her şey var. Geldim ikinci çocuk odası. Gel abi. İkinci çocuk odasındayım. Şunu göster. Benim göster. Gel şimdi ikinci çocuk odasının manzarasını göster. İki taraftan da denizi görüyor. Onu da gösterebildin mi yeğenim? Gösterdin. Dön gel. Evde iki balkon, iki banyo, iki V C var. Kapatayım şunu. Duşakabin, ortak kullanım, banyo, V C burası. Çıktım. Geldim yatak odasına. Gel abi. Arkadaşlar yatak odası da böyle. Burada da açayım. Gel manzarayı burada da göster yatak odasında. Üç cepheli, üç odanın üçü de deniz manzaralı ve gördüğünüz ömür boyu sizinle kalacak. Bak altını çizerek söylüyorum. Gördüğünüz ömür boyu sizinle beraber kalacak. Geldim. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Işık yok ama olsun. Ebeveyn banyosu. Çık abi. Şuraya geç, şuraya geç. Çamaşır makinesinin yeri. Deterjanlara koyacağınız yer. Yetmedi, gel abi. Giyinme dolabı. L şeklinde giyinme dolabı. Çıkalım şimdi. Çık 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 çık. Gel abi. Çamaşırları nereye sereceğim diye düşünenler, klima motoru nerede diye düşünenler. Küçücük ince bir balkon sadece çamaşır sermeye yarar. Başka hiçbir şey yaramaz ama buradan da şu denizi göster. Geç denizi göster, gel yanıma. Göster, her yerde bir deniz. Her yerde bir deniz. Kaç dakika oldu yeğenim? beş dakika. Sitenin girişini göster. Açık otoparkımız da var. BİM de var, A yüz bir de var, Şok da var, CarrefourSA da var. Her şey var çevremizde. Gel abi. Gel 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 gel. Ev üç cepheli, evet. Doğru söylüyorsun. Gel. Bakın şuradan şuradan geldim mutfaktan direkt. Ya bunu bir oda sayabilirsiniz. Kapının önü bir oda. Burası bir oda. Her yer bir oda. Fiyat mı? dört milyon T L. Pazarlıksız tek fiyat. Arayın beni. Yerinde gösterelim. Kaporayı alalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.